Evet arkadaşlar, kafamda matematik var'a hoş geldiniz. Elimizde 2024 AYT'de çıkmış güzel bir trigonometri sorumuz var. Beraber inceleyelim bakalım nasıl çözeriz. O merkezli yarım çember ABCD dikdörtgen AO ve B doğrusal AE eşittir ED, o da eşittir 1 bölü 2 birim dedi durdum. Ne yapıyorum? Hemen resmi kullanarak ilerliyorum ki tekrar tekrar geriye dönüp okumam gerekmesin. AOE açısı x derece, tamam. C ve D noktaları O merkezi yarım çember üzerindedir diyor. Tamam. Buna göre ABCD dikdörtgenin bir köşegeninin uzunluğu x türünden aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi köşegen DB ve CA olabilir ama kendi işime geldiği gibi çizgileri çekmem lazım geometri ve trigonometride. O zaman nereden çekmeliyim? DB'den çekmeliyim. Neden? Çünkü bize bir eşitlik vermiş burada gördüğünüz gibi. O eşitliği, paralelliği kullanmalıyım. O yüzden ne yapıyorum? DB köşegenini kullanarak ilerleyeceğim. Orta taban var görüyoruz. O zaman ben EO'ya A dersem DB'ye de ne demiş olmalıyım? 2A demiş olmalıyım. Şimdi bu üçgenleri inceliyorum. Gördüğüm üçgenler neler? EAO ve DAB üçgenine bakıyorum. Şimdi EAO üçgenine bakarsam şurası. Şu boyadığım kısım. Şuraların da uzunluklarının birbirine eşit olduğunu bilmiyor muyum? Biliyorum. O zaman bu EAO üçgenine bakarsam sin x değeri nedir? Şuraya yazayım. Sin x neydi? Karşı bölü hipotenüs. Yani 1 bölü 2 bölü a. O da ne geldi? 1 bölü 2a geldi. Bize neyi soruyor? ABCD dikdörtgenin bir köşegeninin yani 2a'yı soruyor. O zaman 2a'yı yalnız bırakırsam bak şimdi sin x eşittir 1 bölü 2a değil miydi? 2a'yı yalnız bırakmak için ne yapmam lazım? 2a ve sin x'in yerini değiştirmem lazım. O zaman 2a eşittir 1 bölü sin x gelecektir. Sin x 1 bölü sin x de neydi? Kosekant x'ti diyebiliriz. Bu durumda cevabımız B şıkkıdır. Anlaştık.